Merhaba arkadaşlar, ben Rinix Gaming'den Ali. Yanımda oyun lordundan Kerem var.
Merhaba arkadaşlar.
Kanka ortaya gidiyor.
Tamam. Ölme bak, sakın ölme, sakın ölme.
Tamam.
İnşallah. Güzel bir video olur hayırlısıyla. YouTube'a atacağız.
O diamond, diamond.
Bak uzun ananı alamadım. Alamadım ben bakta.
Gel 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 gel. Lan arkandayım, gel.
Kanka bende ok var.
Bir dakika dur. Ya tamam.
Gidiyorum hadi gel.
Bir tane diamond var şu an bende valla.
Aa onu sen mi aldın?
Evet.
Ama ne bileyim ya.
Kim aldı?
<laughs> Nerede? Sandık var mı buralarda? Ben bilmiyorum.
Hadi burası sıfır. Acaba hatırlamıyorum.
Onu.
Bunu kaç tane? 2 hafta önce ben
Ben bakıyorum buralara. Kılıç bulayım.
Aa burada var. Biftek.
Ve uf tamam.
O kılıç buldum, kılıç buldum.
Bu el
De 20 tane ok var bende.
O düşüyordum.
Kanka demir kapıdan gir. Bir demir kapı var ya oradan gir.
Kanka şu an ben chest bakıyorum. Buralarda çok chest var.
demir kapıdan gel, demir kapıdan.
Demir
Bir dakika kanka. Evet, burada bir tane daha var da ben açlıktan öleceğim yine ya. Abi yemek çıkmıyor hiç. Yok böyle bir şey.
Bende var ki.
Gelsene. Oo tamamdır. Feci şeyler çıktı. Oo tamam. Ama yine yemeğim yok ha. Biftek var bir tane.
Demir set olmak üzere.
Kanka taş kılıcım var, tahta kılıcım var, yayım var, okum var. Ender incisi falan da var.
Olduğun yerde bekle bak. Olduğun yerde bekle. O
Olduğun yerde bekle, sakın bir yere hareket etme.
Tamam.
Ya da bekle, hareket et, hareket et. Kanka ya demir kapıdan gel, bak demir kapıdan gel.
demir gel.
Bir demir kapı var ya.
Bir dakika kanka. Buralarda var mı chest?
Yoktur.
Bakayım.
Bulunduğun yerde. Oğlum nerede? Deathmatch'te mi bekleyeceğim ben?
Bir dakika ya, ben dışarıdayım da geliyorum şimdi. Bekle. Tamam geliyorum.
Tamam. Karşıdan mesaj geldi arkadaşlar. 5 dakika AFK'yim ben.
Geliyorum kanka. Ortada bekle. Şu an sen neredesin? Ben oraya geleyim.
Demir kapı var.
Hani eski geldiğimiz yerden demir kapı var ya.
Oradan gir, bir tane daha demir kapı olacaksın karşısına, oradan gir.
Tamam. Aa, sandıklar yenileniyor.
İşte onu diyorum ben de. Bekle diyorum yanında. Ah tamam, 3 2.
2 bir yenilendi. Tahta kılıç, yüksek,
Karpuz, kemik zaten.
Sana taş kılıç çıktı.
İyi ki tane taş
olur. Benim bir tane daha buldum chest.
vardı.
Ben geleceğim yanına, bir dakika şuradaki chestlere bir daha bakayım.
Bu zehir var kanka ben.
Bende.
Bende de.
16 saniye sürüyor benimki.
Çakmağımız da var, pusula da var.
Pusulayı ben attım tabii.
Şu tarafa da bakayım, belki burada da sandık vardır.
Ben öyle
Öleceğim, yemek yemem lazım ya.
İyi itemlerim var mı?
Biraz işte tahta kılıç, deli ok, güç var. 20 tane okum var. Bir tane 20 tane ok. Tatlı bir zehir iksiri, parkur.
O altın elma çıktı.
Deathmatch bizim. Ha biri öldü.
İnşallah. Şuradaki kim? Şuradaki sen misin?
demir set
Demir setliyim ben.
Adam altın.
Aa chest buldum. İki tane demir var. Demir kılıç olacağım.
Adamı keseceğim şimdi. Adamı kesiyorum. Adam AFK. Dur. Adam, aha, adamı kestim.
Kanka bir şey diyeceğim. Şey yap neydi? Senin kaç tane diamond var?
Efendim? Bir tane var diamond'ım. Sende varsa atayım sen istiyorsan.
Yok. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir tane çubuk, iki tane demirim var. Demir kılıç.
6 tane demirim var. Orta nerede? Ben bilmiyorum orta. Nerede?
Bir tane tam bir tane.
iki tane iki tane.
Ben demir kılıç yapayım mı sana? Bende çok var demir. 6 tane demirim var.
Aa. Kırmazlık var salla.
Ortayı bulabilsem. Ortaya gel kanka, ortaya.
Bilmiyorum ki ben.
Ha biliyorum, dur geldim bak kanka. Arkam. Bak bak demir. Adam var orada kapışıyorlar.
Abi ben neredeyim ki şu an?
Kapışıyor musun sen?
Hayır.
Adama kapışıyor ben.
Kapışıyor, ben alıyorum.
Ortadayım ben. Aa, şimdi geldim ortaya.
Demir kılıç yapayım 5 dakika hemen.
Ben de yapacağım. O sen misin?
Evet.
İtem var mı bana?
Yapamadım.
Ben de.
Demirim de gitti Allah kahretsin yani. Salakça bir oyun bu. Kanka okunu hazırla.
Ben adam vallahi dalıyorum girişine.
Aha evet, adamı öldüreceğim.
Hadi be.
Yakıyor beni.
Güler sen kimi yakıyorsun? Kestim GG.
Helal.
Dalma dalma
Dalma dalma dalma.
Dur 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 dur.
dalma. Yemek ye.
Kanka demir artık.
Kanka hemen
Kanka artık demir setim.
bana kanka var mı kafalık zırh falan?
Kafalık yok ama şey var, göğüslük var. Al demir göğüslük.
At.
Şunu yakayım ben.
Ha, sağ ol. Bir dakika şimdi şey yapalım.
Tamam.
Kanka hadi gel. VS'ye başlayalım. Dur bir dakika.
Zehir de. Zehir iksirini yak hayır. Zehir iksirini yak.
Tamam.
Kullanmayalım. Attım.
Yakıyorum tamam. Neyse kalsın orada. Hadi gel.
Kanka dur dur.
Hadi başlıyorum.
Bekle. Hayır şunu atayım. Dur dur dur. Şunu da atayım.
<laughs> Ya al işte. Hadi hadi 60 160 saniye kaldı. Başlıyorum hadi.
3, 2, 1 başla. O çocuk altına neydi? Hadi hadi.
Hadi.
Hayır. Hayır. Almalıyım.
Hayır.
Öleceğim mi? Kaç can kaldı? Kaç can kaldı? Söyle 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 dur dur.
4 4.
He?
Aha tamam. GG.
Ya.
Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.